Evet basketbolcular, sanırım görevin üstesinden gelemediniz.
Bizim suçumuz değil.
Aptal mısınız siz? Deli misiniz? Çok mu mankafasınız siz?
Görevde başarısız oldunuz.
Bizim suçumuz değil. Biz aşık olduk. Bu yasak.
Şaibeli danışmanlara aşık oldun.
Sana hiçbir konuda güvenilmez. Şimdi sizin yüzünüzden büyük bir sorunumuz olacak.
Dana, ne giyiyorsun?
Sadece biraz farklı görünmek istedim.
Boş verin. Çocuklar, şimdi onları atmanın bir yolunu bulmalısınız.
Ama onları terk etmek istemiyoruz.
Merhaba aşk tanrıları.
Başınız ciddi belada çocuklar.
Dinleyin çocuklar, kiminle çıkmak istediğimizi biz karar veririz.
Biz kızları seviyoruz. Gangster bile olsalar.
İşte gangster kızlar geliyor. Merhaba çocuklar.
Erkek arkadaşlarımızdan ne istiyorsunuz?
Onları rahat bırakın. Vay, ses tonunuz kesinlikle değişmiş.
Bizimle neden böyle konuşuyorsunuz? Bu kadar mı? Arkadaşlık bitti mi?
Erkek arkadaşlarınız olduğuna göre tavşanlara ihtiyacınız yok mu?
Evet arkadaşlarımız.
<laughs>
Peki ya öpücük?
Bir öpücük olacak.
Ama sizin önünüzde olmayacak.
Gidelim kızlar.
Kızlar şok olduk.
Biz de şok olduk. Arkadaşlarınızı etkileyemediniz.
Şimdi ne yapmamız gerek?
Hepsini kovalım.
Belki de herkesi kamptan atmalıyız.
Onlarla konuşacağız.
Onlara her şeyi berbat ettiklerini adam gibi açıklayacağız.
Ama artık destekleri var.
Buna rağmen erkekler bu kızlar hakkında her şeyi biliyor.
Yine de onlarla takıldılar.
Planlarımıza hiç uymuyor. Anladınız mı?
Dana, neden bizimle böyle konuşuyorsun?
Garip bir giysi giydin diye kendini süper zeki mi sanıyorsun?
Çocuklar, kampımızda bir karışıklık var. Dana'dan uzak durun.
Evet, ayrıca eski kampta ne yaptıklarını da öğrendik.
Yakıp kül ettiler. Ve şimdi burada ne olacağını bilmiyoruz. Yani kim bilir akıllarında ne var?